Şimdi artık yeni normalimiz içinde yeni bir pazartesi sendromumuz da var. Ee, sokağa çıkma kısıtlamasının ardından dün de taşımıştık ekranlarınıza. Senaryo değişmedi ve saat gece yirmi dördü yani on ikiyi vurduğu an İstanbul sokağa döküldü. Gün ardında ise manzara farklı mıydı? Değil, daha da çarpıcı hale geldi hatta. Peki yeni normalin ilk gününde İstanbul'da neler oldu? Şimdi ekranlarınızda.
İki günlük kısıtlama bitti. İstanbul'da neredeyse tüm cadde ve sokaklar insan akınına uğradı. Üstelik sokağa çıkmak için sabahı beklemeyenlerin sayısı çoğunluktaydı. Saatler gece yarısını gösterdiği anda sokaklar insanlarla, yollar araçlarla doldu. Sabah olduğunda ise trafik kilitlendi.
Koronavirüsle birlikte İstanbul'da da trafik hiç olmadığı kadar sessizdi. Ancak bugün itibariyle hem alışveriş merkezleri kapılarını açıyor hem de yine kuaför ve berberler işbaşı yapıyor. İşte bunun yansımasını da trafikte görebiliyoruz.
Bugün tabii ki biraz daha yoğundu. Yani bu A V M'lerin açılması etkiledi mutlaka.
Biraz daha tedbirli olmakta fayda var. Yani hemen düzeldi diye bir düşünürsek daha vahim bir sonuçlar oluşabilir.
İki günlük sokağa çıkma kısıtlamasının ardından haftanın ilk günü İstanbullular bu güneşli havanın keyfini çıkarmak için kendilerini sokağa attılar. İşte bu şekilde banklarda oturarak denizin ve güneşin keyfini çıkarıyorlar. Nasıl geldi deniz havası?
Vallahi harika, bütün negatif enerjimi atıyorum.
Yaklaşık iki defa vapura bindik, gezdik dolaştık biraz. Eğlendik yani, iyi geldi, bayağı iyi geldi.
Pazarlarda ise iğne atsan yere düşmeyecek bir manzara vardı.
Vatandaşlar sepetlerini alıp yine pazarın yolunu tuttular. Fakat burası Göztepe Pazarı ve pazar yine oldukça kalabalık. Bu kalabalıkta da sosyal mesafeyi korumak mümkün değil. Listenizi yapmışsınız sanırım, siparişleri yazdınız.
Evet, hatta böyle iki tane listem var. Bu bizimki, bu annemlerinki. Yaş altmış beş yaş üstü oldukları için onların da ben alıyorum siparişlerini.
Alışveriş merkezlerinin önünde ise uzayıp giden kuyruklar oluştu.
Alışveriş merkezleri uzun bir aranın ardından kapılarını müşterilerine koronavirüse karşı yüksek tedbir ve önlemlerle açtı. Öyle ki alışveriş merkezinde o tedbirler daha girişte başlıyor. Maskesiz olarak içeriye kimse alınmıyor. Neden almadılar?
E, maskem yok diye.
Siz alışveriş merkezine geldiniz.
Evet. Sıkıldık içeride ya, patladık yani, dedik biraz bir hava alalım, çıkalım, annemi gezdirdik.
Alışveriş merkezlerinin girişlerine el dezenfektanları kondu. Ellerini dezenfekte edenler yine yerlerdeki sosyal mesafe kurallarına uyarak güvenlik noktasına geliyor. Güvenlik noktasında da yine termal kameralar var. O termal kamera ateş ölçüyor. Ateşi otuz sekizin üzerinde olanlar o kamera sayesinde tespit edilip artık içeriye alınmıyor.
Alışacağız bu hayata. Yeni hayat artık böyle olacak.